Şimdi bir tartışmanın içinde olduğunuzu hayal edin ve anlaşmazlık halindesiniz. Karşı taraf sizi haksız eleştirilerle ve yıkıcı bir şekilde de sözlü saldırılarda bulunuyor. Bu anlaşmazlık halinde nasıl etkili olabilirsiniz? Karşı tarafı nasıl etkisizleştirebilirsiniz? Şimdi bugün işte bundan bahsedeceğim arkadaşlarım. Paul Graham'ın 7 anlaşmazlık hiyerarşisinden bahsedeceğim. Paul Graham diyor ki insanlar anlaşmazlık halinde 7 seviyede iletişim kurarlar diyor. Piramidin alt seviyesinde iletişim kuranların ikna ediciliği daha azalırken daha üst seviyede iletişim kuranları da ikna edicilik ve bilişsel seviye artar diyor. Şimdi size birileri acaba hangi frekanstan yayın yapıyor konuşurken ya da siz hangi frekanstan birilerini eleştiriyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz. İşte o yüzden bu video çok çok önemli. Neden? Birileri size sözlü saldırıda bulunduğunda, anlaşmazlık içinde olduğunda özetle siz üst frekanstan yayın yaptığınızda çok daha etkili olmaya başlıyorsunuz. Sanıyorum bu Graham'ın 7 anlaşmazlık hiyerarşisini merak etmiş olabilirsiniz. Gerek ilişkinizde gerek insan ilişkilerinde çok önemli bir kavram. O zaman izlemeye devam edin, başlayalım. Şimdi Graham piramidin üstüne doğru ilerledikçe ikna edicilik ve bilişsel seviye artar diyor. Şimdi en alt seviyede o zaman ne var? Birinci seviyede hakaret etme ya da yaftalama var. Yani ben bunu kısaca sövme diye nitelendiriyorum. Direkt kişinin şahsına yönelik. Olayda bir argüman yok, konu içeriği söz konusu değil. Yani konuya yönelik bir eleştiri söz konusu değil. Elinde bir argümanın yok, rasyonel akıllıca bir gerekçe sunmuyorsun. Direkt kişinin şahsını hedef alıyorsun. Şahsına yönelik hakaret edici bazı nitelemeler kullanıyorsun. Sen cahilsin, utanmaz aptal, çakma entelektüelin birisin sen, bomboş bir insansın. Bu gibi ifadeler direkt bir şekilde kişinin şahsını hedef alarak mağlup etmeye yönelik. Zaten içinde bir hırs, bir egonun olduğu, bir kibrin olduğu da çok açık ve net. Birinci frekanstan konuşurlar, yorum yapmaya çalışırlar, sözde eleştiriyorum derler. Oysa ki eleştirinin en önemli noktası yapıcı olmasıdır. Bu bir eleştiri değildir, bu bir hakarettir. Çoğu insan eleştiri adı altında aslında hakaret ettiğini ve ortada eleştiri olmadan aslında karşı tarafa sövdüğünü, bazen şahsına yönelik konuştuğunu farkında bile olmuyor ve adına da eleştiri diyor. Sonra eleştiri yapmıyorsun dediğinizde de siz de eleştiriye gelemiyorsunuz gibi ifadelere denk gelmiş olabilirsiniz arkadaşlarım. Oysa ki yapılan eleştiri değildir. Karşı taraf hem eleştiri yapmıyordur, bir de eleştiri yapıyorum diye aslında siz de buna gelemiyorsunuz diye sizi bir de manipüle etmeye çalışıyordur. Aman dikkat. Birinci seviye bu. Şimdi ikinci seviye ne arkadaşlarım? Kişiye dair argüman. Bakın gene konuya dair, içeriğe dair bir argüman yok. Bu sefer şahsa direkt bir şekilde hedef alıp hakaret etmiyorsunuz. Onun nitelikleri üzerinden aslında mağlup etmeye, saldırmaya çalışıyorsunuz. Sen zaten şöylesin nokta nokta dediğinizde sen böyle olduğun için yanlışsın İfadesini ortaya çıkartıyor. Mesela ne gibi? Sen zaten menfaatçi, bencil bir adam olduğun için seninle geçinilmez. Direkt karakter özelliğinden saldırabilirsiniz ya da öyle bir nitelik katarak saldırabilirsiniz. Senin sesin o kadar çığırtkan ki sen kim, anlatmak, hitap etmek kim? Gibi gibi örnekler. Bakın bir nitelik, o nitelik de genelde o kişinin açık noktasını aradığı bir özelliği olur ve onun üzerinden o kişi konu değil gene şahsın niteliği üzerinden mağlup etmeye yönelik bir frekans yayar karşı taraf. Yani frekans yayar derken iletişimde yayın yapar. Bakın burada yine eleştiri yok. Burada yine bir ortada bir şey yok. Şimdi bu kişilere karşı ne yapmak lazım? Eğer hani cevap vermeniz gereken bir ortamın, bir toplumsal statünün ya da bir izleyicilerin ya da herhangi bir durum karşısındaysanız cevap verin ama üst frekanstan yayın yapın. Şimdi üst frekanstan yayın yapın kısmında 5'e 6'ya 7'ye daha gelmedik. En önemli noktalar onlar. Şimdi üçüncü yayın yaptığımız seviye ise nedir? Şimdi Graham diyor ki üçüncü yayın yaptığı seviye insanların ifadelere takılmaktır diyor. Burada gene hakaret etme yoktur. Kişinin şahsına saldırı yoktur. Şahsındaki nitelik üzerinden bir mağlup etme yoktur. Ama burada da karşı tarafın konuşma söyleyiş tarzına, üslup tarzına, konuşma formuna aslında kişiler takılır diyor. Hani bizim kültürümüzde, bizim toplumda da genelde vardır ya, indir elini kolunu. Bir elini kolunu oynatma. Bak son kez söylüyorum, sesini yükseltme. Yükseltme sesini gibi söylemlere tanıdığız. Sesin çok çıkıyor, çok bağırıyorsun, çok laubali konuşuyorsun. Sen burada benimle dalga mı geçmeye çalıştın, dalga mı geçiyorsun? Şimdi bu gibi ifadeler üzerinden gene anlaşmazlık ortaya çıkabiliyor. Size buradan yayın yaptığında karşı taraf, siz gene üsluba değil yine üst frekansa çıktığınızda yine etkiniz artar. Şimdi merak ediyorsunuz üst frekans, üst frekans nedir? Şimdi geliyoruz arkadaşlarım. Çok güzel, harika maddeler. Bu arada bazı arkadaşlar söylüyor bize bildirim gelmiyor diye. Hemen bildirim butonlarınızı aktif hale, tüm bildirim konumuna getirebilirsiniz ki eğer bildirim gelme konusunda sıkıntı çekiyorsanız yoğunluktan dolayı YouTube bunu yapabiliyor. Şimdi bununla ilgili başka örnekte mesela kibir akıyor konuşmalarından, bağırmadan anlat gibi üsluba takılarak aslında cevap vermelerdir ya da karşı tarafın size üslubunuzdan dolayı yanıt vermesidir. İlişkiler, mesela ilişkilerde yaşanan bir versiyonda niye susuyorsun? Niye çekip gidiyorsun? Kişinin üslubuna takılır. Şimdi ifadeyi kullanarak bir manayı ya da bir mesajı karşı tarafa iletebilirsiniz. Ama Graham burada onu kastetmiyor. Paul Graham'ın burada dediği üslup üzerinden karşı tarafa saldırma olarak aslında bunu ifade etmiş. Ve 4'e geliyoruz. 4 de yalanlama. Karşı taraf size hakaret etmez, bir şey söylemez ama argümanınızı daha akılcı, kanıtlayacak şekilde bir argüman sunmadan direkt bir şekilde yalanlar. Ya tam tersini söyler. Hayır, böyle bir iddia yok. Benim bildiğime göre böyle araştırmalarda tamamen yalan bir şey söyler. Bu da çok iyi bir iletişim tarzı değil. Ve şimdi 5'e geçiyoruz. İşte 5, bilişsel seviyenin yukarıya çıktığı, zekanın daha fonksiyonel bir şekilde kullanıldığı seviye. Karşıt kanıt sunmak. Karşıt kanıt sunmak size karşı taraf bir şey söylediği zaman onun söylediğini Argümanınızı akılcı, rasyonel ve gerçekçi bir şekilde bir argüman bularak ona karşıt bir kanıt sunmanızdır. Bu kanıt bir yalan değildir. Gerçekten kanıtlanabilir bir veridir. Rasyonel bir kanıt buluyorsun. Yani kafan rasyonel bir kanıt bulmakla meşgul. Tepki vermekle, sövmekle ilgilenmiyorsun. Zaten bakın birinci seviye hakaret seviyesi en ilkel beyin olan aslında savaş ve kaç beynimiz olan ilkel beynin davranışıdır. İlkel beyni kullandığımız taraf, ihtiyaç olduğumuz taraflar elbette var ama bu tehdit ve tehlike anında. Mesela hiç tanımadığın birisi yanına geldiğinde yani saldırma ya da kaçma refleksini veren, selde bir afette kaç ya da saldır gibi sana reaksiyon veren ilkel beyindir. Ama bir konuşma sırasında, bir tartışmada, bir müzakere sırasında ilkel beyin sizin işinize yaramaz. Korteks, neokorteks seviyede konuşabilmemiz için işte üst frekansta yayın yaptığımızda beynimizin üst korteks kısmını daha etkili bir şekilde kullanmış oluruz. İlkel beyinde kalmamış oluruz. Şimdi bu yüzden işte karşıt bulmada da neokorteksin aslında beyninin üst korteksi çok daha yoğun, aktif bir şekilde meşgul, rasyonel bir kanıt bulmakla meşgul. Bir örnek vereyim mesela, manipülasyon kötüdür dedi birisi size ve siz orada manipülasyon kötü dediği ne aldınız ama o manipülasyon kötü niyette kullanıldığında, sadece kişinin kendi çıkarı için kullanıldığında kötü olduğunu biliyorsunuz ya. Bu yüzden o tarafa şunu söyleyebilirsiniz. Peki gerçekten hasta birine ya da zor günler yaşayan ya da hasta birine umut vermek, onu güçlendirmek adına biraz daha umut vermek için iyi niyetle yapılmış olan faydalı bir manipülasyon da mı kötüdür dediğinizde bakın gerçek bir kanıt buluyorsunuz. Gene bir örnek vereyim mesela, mutlu olmak için çok paran olması lazım dedi birisi. Siz karşı kanıtı kullanarak mesela, peki yani zengin olan ve çok parası olan herkes çok mu mutlu oluyor? Onlar hiç depresif duruma girmez mi diye sorduğunuzda aslında karşı tarafı gene bir düşünmeye itmiş olursunuz. Karşıt kanıt, rasyonel bir kanıt bularak ona gerçekçi bir veri sunuyorsun. Bilişin en çok aktif olduğu kısım 5'ti demiştik bu 4'ten sonra. Şimdi bir tık daha yukarıdaki olan nokta 6. Aksini ispat etme. Kanıt sunmada da aksini söylüyorsun ama yine bir savunma var kendine. Yani bir savunma yapıyorsun. 6'da artık size saldıranlar karşısında savunmaya da gerek duymadan karşı tarafa argümanı, bilimsel bir gerçeği tüm berraklığıyla sunuyorsun. Artık ben haklıyım bile demiyorsun. Seni izleyenler, karşı taraf o kadar berraklıkla olayı görüyor ki. Yani neden karşı tarafın neden hatalı olduğunu bilimsel bir kanıtla ispatlıyorsunuz. Bu arada 5 ile 6 bir arada kullanılabilir. Bazen 5, bazen 6. seviyede olabilirsiniz. Ama genelde bu seviyeler üst bilincin aktif olduğunun göstergesidir. Mesela bununla ilgili de bir örnek verelim. Gene para üzerinden gidelim. Para olmadan mutluluk olmaz dedi. Ve siz şunu diyebilirsiniz. Para çok önemli bir araç. Fiziksel ihtiyaçların ve güvenliğin için çok önemli bir gereksinim. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde de fiziksel ihtiyaçlar ve güvenlik en önemli ihtiyaçlar arasında gösterilir motive eden. Para bu anlamda çok motive eder. Ama sevgi, saygı, Kendini gerçekleştirme seninle ilgili bir durum. Mutluluk koşullara bağlı olmaktan ziyade zihinsel olarak koşullanmalarından ziyade zihinsel olarak konforunla ilgili bir durumdur. Güvenlik ve fiziksel ihtiyaçların çok önemli. Bunları sağladıktan sonra daha fazla para seni daha fazla mutlu etmez. Şimdi sen burada bu paranın önemsiz olduğunu söylemiyorsun ama karşı tarafın yapmış olduğu genellemenin mutlulukla tek başına sorumlu olmadığını izah etmiş oluyorsun ve bunu da bilimsel bir kanıt olarak göstermiş oluyorsun. Ve 7'ye geliyoruz arkadaşlar. Artık en üst seviyede yayın yaptığınızın da bir göstergesi. Ana fikri etkisizleştirme. Bunun için karşı tarafı iyi gözlemlemeli. Onun aslında tek tek savunmak yerine fikirleri, tek tek size saldırdığı yerler konusunda savunmak yerine onun aslında temel olarak beslendiği fikri, argümanı alıp ona karşı bir argüman geliştirip ona o anında sunmak. Yani onun dünya modelinin aslında realiteyle, gerçekle neden uyumsuz olduğunu, neden farklı olduğunu o kişiye yansıtmak. Bilimsel bir kanıt sunarak yine. Bununla ilgili 7-8 sene önce başıma bir olay gelmişti. Bir canlı yayın sırasındayız. Ben biliyorsunuz aile danışmanı olarak, bir uzman olarak konuk edilmiştim. Çocukların hızlı öğrenmesiyle ilgili bir şeyler anlatıyordum. Orada yayına gelen uzmanlardan birisi bana şöyle dedi. Erdem Bey, size bir soru sorabilir miyim dedi. Şimdi ifade tarzı o kadar eleştirel, saldırgan bir tutumdaydı ki o frekansta yayın yaptığını fark ettim. Şimdi bunları öğrendikten sonra siz de bunları fark edeceksiniz. Karşı tarafın frekansını da anlamak için çok önemli. Dedim ki hani buyurun sorabilirsiniz dediğimde zaten iletişimde 1-0 mağlup başlarsın. Neyi öğrenmek istiyorsunuz diye ilettim karşı tarafa. Neyi öğrenmek istiyorsunuz peki dedim. Peki sizin çocuğunuz var mı dedi. Siz evli misiniz? Sizin çocuğunuz var mı? Şimdi bakın parantez içinde burada o kişinin dünya modelinde ne var? Sen burada ahkam kesiyorsun çocuk yetiştirme ile ilgili ama senin çocuğun var mı deyip aslında seni köşeye sıkıştırıcı, çok spesifik, çok belli, çok sabit. Genelde buradan vurmaya çalışan, sabotaj edici aslında bir söylem, bir saldırgan bir eylem. Evet evliyim ya da çocuğum yok şeklinde cevap vermedim sorduktan sonra. Direkt şunu söyledim. Bakın dedim, bir insanın evli olması, çocuğunun olması onu yetkin bir anne, baba yapmayacağı gibi çocuk yetiştirme konusunda ehliyetli de yapmaz. Dolayısıyla bir kişinin çocuğunun olmaması da o kişiyi çocuk yetiştirme konusunda ehliyetsiz de yapmaz, bilgisiz de yapmaz dedim. Bu adeta dedim arabayı sürmeyi öğrenmek için onun bütün motorlarını değiştirip takmanıza gerek olmadığı gibi bir şeydir diye bir yanıt vermiştim. Orada mesele kapanmıştı. Özetle arkadaşlarım bugün anlaşmazlık hiyerarşisinden bahsettim size. Bu anlaşmazlık hiyerarşisinde 7 seviye var ve bu 7 seviye adeta bilincinizin frekans yayın yaptığı, konuşurken radyo dalgaları gibi düşünün mesela. Hem karşı tarafın frekansının farkında olursanız hangi frekanstan yayın yapacağınızı çok daha iyi bilmiş olursunuz. Hem kendiniz için hem de karşı tarafta daha etkili olmak adına işinize yarayacak bir bilgi. Bir sonraki videoda arkadaşlarım görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Ben Erdem, sevgiyle sundum.